Bugün sizlere sağlığımıza olan muazzam faydalarıyla bilinen mucize meyve zeytinin en değerli elde ürünlerinden biri olan zeytinyağı hakkında bilgiler vereceğiz. Zeytinyağı, yüzyıllardır sağlık, güzellik ve lezzet açısından insanlar tarafından kullanılan doğal bir hazine olarak kabul edilir. Bu videoyu izleyerek zeytinyağının inanılmaz faydalarını keşfedeceksiniz. Kalp sağlığı. Zeytinyağı, kalp sağlığını destekleyen tekli doymamış yağ asitleri açısından zengindir. Düzenli olarak tüketildiğinde, kalp hastalığı riskini azaltabilir ve kardiyovasküler sistem üzerinde olumlu etkiler yapabilir. Antioksidan özellikleri. Zeytinyağı, vücuda zarar veren serbest radikallerle savaşan güçlü antioksidanlar içerir. Bu özellik, kanser, iltihaplar ve yaşlanma gibi birçok hastalığa karşı koruma sağlayabilir. Kan şekeri kontrolü. Zeytinyağı, kan şekerini dengelemeye yardımcı olabilir. İçerdiği bileşenler, insülin duyarlılığını artırabilir ve tip 2 diyabet riskini azaltabilir. Bağışıklık sistemine destek. Zeytinyağı, vücuttaki enfeksiyonlara karşı mücadelede rol oynayan polifenoller içerir. Bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve hastalıklardan korunmaya yardımcı olabilir. Cilt ve saç sağlığı. Zeytinyağı, cilt ve saç için doğal bir nemlendirici ve besleyici olarak kullanılabilir. Antioksidanları, cildin yaşlanmasını geciktirebilir ve saçın parlaklığını artırabilir. Zeytinyağını tüketirken dikkate almanız gereken birkaç önemli nokta var. İlk olarak, kaliteli sızma zeytinyağı tercih etmeye özen gösterin. İkinci olarak, zeytinyağını aşırı miktarda tüketmemeye dikkat edin, çünkü zeytinyağı yüksek kalorili bir yağdır. Dengeli bir şekilde kullanmak sağlığınız için önemlidir. Zeytinyağının sağlık üzerindeki bu etkileyici faydalarıyla, güzellikle ve sağlıkla dolu bir yaşam sürmek artık daha yakınınızda. Umarız bu video zeytinyağı hakkında sizin için bilgilendirici olmuştur. Daha fazla video ve güncel bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.